Merhaba, ben Tuğrul Akseli. Bu videoda bentonit kilini yakından tanıyacağız. Bentonit kilinin tarihçesi, kullanım alanları, yan etkileri gibi sorulara cevap arayacağız. Bentonit kili aslında yeni keşfedilmiş bir doğal kaynak değildir. İnsanlık tarihinde çok eski zamanlarda kullanıldığına dair sayısız kayıt bulunmaktadır. Eski tarihlerde Ameroin, Aborjinler ve Güney Afrika yerlileri gibi toplumların tedavisinde sıklıkla bentonit kullanılmıştır. Kızılderililerin ciddi hastalıkları tedavi etmekte bentonit kullandığı ve bentonit kiline iyileştiren çamur dedikleri bilinmektedir. Osmanlı döneminde salgın hastalıkların tedavisinde kullanılmıştır. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında askerlerin gıda zehirlenmesi ve ishal gibi vakalarda ölüm oranlarının düşürülmesine yardımcı olunmuştur. Bentonit kili birçok alanda kullanılmıştır. Diş ve diş eti temizliğinde, ciddi deri hastalıklarının tedavisinde, bağışıklık sistemini güçlendirmede, radyasyon ışınlarından korunmada ve etkisini azaltmakta, ağız ve sigara kokularını önlemekte, sindirim sistemi rahatsızlıklarını gidermede, vücuttan toksin, ağır metal, bakteri ve virüslerin temizlenmesinde, cilt güzelliği, egzama, sedef hastalığı, akne, selülit gibi rahatsızlıkların tedavisine destek, karaciğer, kolon gibi iç organların temizliğinde, bağırsak parazitlerini önlemede, kemik ve kas hasarı, romatizmal hastalıklar, karpal tünel tedavisinde, otizmle mücadelede, sağlık alanında birçok bölümde ciddi destek sağladığı görülmektedir. Bentonit kilinin bilinen bir yan etkisi yoktur. Çünkü vücutta hiçbir şeyi öldürmez. Negatif iyon yüklü olan bentonit zararlı maddeleri yani virüs, bakteri, mantar, ağır metal gibi toksinleri kendine çeker, hapseder ve doğal yollarla dışarı atılımını sağlar. Bentonit kili zararlı maddeleri vücuttan uzaklaştırma özelliğine sahiptir. Bentonit ağır metalleri kendine çekerek vücuttan atılmasına yardımcı olur. Bentonit kili birçok mineral bakımından zengindir. Ağırlıklı olarak montmorillonit minerali içerir. Bentonitin içerisinde yüzde elliden fazla montmorillonit minerali bulunur. Bentonit kili sağlık için birçok faydası olan doğal bir mineraldir. F D A yani güvenle kullanılabilecek gıdalar listesinde yer alır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.